Cihan. Cihan çok korktum.
Dağıldık Handan. Bir fırtına tuttu. Ne var ne yok aldı götürdü. Hepimizi savurdu. Babam bana demişti. Demişti. Haklıymış. Ben evlatlarıma iyi bir, iyi bir baba olamadım Handan.
Cihan. Cihan öyle deme.
Ama artık yıkıldım ben be gülüm. Darma duman oldum.
Sakın. Sakın yıkılma. Sen bizim yuvamızın temelisin. Sen bizim ailemizin direğisin. Sen bizi ayakta tutacaksın.
Ya ben kendimi ayakta tutamıyorum ki Handan. Sizi nasıl ayakta tutacağım? Nasıl kaldıracağım? Ya benim evladım ya. Benim canım, oğlum. Onun bile bana güveni kalmamış. Kızım elini kana bulamış. Hepsi benim yüzümden. Hepsi. Ailemi bu çukura ben düşürdüm. Sen bana dediydin ya, Cihan bizi bu çukurdan sen çıkaracaksın diye. Keşke nasıl yapacağımı da söyleyeydin benden.
Ben nasıl çıkaracağım evlatlarımı bu çukurdan?
Benim tanıdığım Cihan evlatları için her bir şeyi yapar. Benim bildiğim Cihan düşse de yeniden ayağa kalkar, vazgeçmez. Benim Cihan'ım babamın kapısının eşiğinde iki sene yattı da vazgeçmedi benden. Şimdi evlatlarından mı vazgeçecek? Benim Cihan'ım evlatlarını o çukurdan çıkartmasını da bilir.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.